Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Çünkü Supercell adlı hesabımızı geri buldum. Ve şimdi oynayacağız. Mega Kumbara etkinliği bitti. Bir yıl öncenin Mega Kumbarası. Bakalım ne kadar ver şeyler verecek. otuz yedi star hediyesi. Eski Mega Kumbara çok güçlü olduğu için, yani çok iyi olduğu için bu kadar fazla veriyormuş demek ki. Hadi bakalım açalım. Ne kadar gelecek acaba, hiçbir fikrim yok. Güzel geldiğinde zaten biraz bekleriz, öyle açarız. Ama bence güzel gelmeyecek. Çünkü daha bedava açacağımız çok şey var. Yeni Stranger Things şeyleriyle alakalı. Hadi devam. Gizemli? Açtım yanlışlıkla hızlıca ama sıkıntı olmaz bence. Gizemli zaten, efsanevi falan değil. Aha gizemli. Açtım. Yine bir şey gelmedi ya. Şimdi tekrar hoş geldin ödülleri falan da verecek. Çok iyi olacak. Acaba hesap çok iyi bir hesap. beş bin kupası var. Son on stadiyesi. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. En son Clancy yaşıyormuşum ve bitti. Burada gelen her şey. O aşamalı sezonu bitti. Bunlar yoktu en son bu hesaptayken. Korkunç Öyküler sezonu. Star animasyonları stüdyoları iki sezonu. Ondan sonrasını oynamamışım galiba zaten. Bir tane daha açmam lazım. Aynen öyle. Jessie'nin şu aynen oyuncak bebek Jessie kostümü. Star Park hoş geldin. Tekrar hoş geldin ödülleri burada da. Sen yokken Penny seviye artmış. Gaz. Griff. İki tane daha olması lazım. Belle. Diğeri kim? Grom. Altı olmuş Grom. Oynamayacağım tabii ki. Oy. Yarın Surge açıyorum. Hadi bakalım. Gelen kutusu. Cadılar Bayramı sezonu sona erdi diye bir şey var burada. Herhalde bol bol kostümümüz olacak. üç elmas güzel bu arada. İyi oyuncular sezonu sona erdi.
Bir tane daha elmas geldi, göremedim. Kaç elmas? Yine üç elmas. Kaç tane böyle var ya? Dur en baştan gidelim biz. Kupa ligi bitti, bu ne? Abo buradan kalma o hesap. Ben de diyorum Kupa Ligi ne ya? Unutmuşum. Bir tane daha Kupa Ligi. beş yüz doksan dokuz kupaya düşmüş Dynamike'ım. Karacuk Ems. Sprey. Bir tane daha Kupa Ligi bitmiş. Dynamike'ım gitgide düşmüş. Küflü Mike'ın hediyesi. Küflü Mike mı varmış bende? Dur ben bu hesaba bakayım bir ya. Oo! Ultra kupa kutusunu da açacağız. Bir dakika bir dakika. Mega görevleri falan da yaparız. Baş aşağı görevini hiç sevmiyorum ama ya. Bakın şimdi. Altından mı devam edecek? Yok. Ben oynadığımda yoktu ki o. Nerede, nasıl devam etsin? Yok, Clancy açayım ben. Olduğumuz gibi devam edelim. Neyse hadi bakalım. Ultra kupa kutusu. Hadi bakalım. Allah'ım lütfen. yirmi beş veya üzerisi. Hadi. yirmi dokuz. Efsanevi veya hiper şarj şeyi gelebilir. Kaçta parlayacak? on yedide parladı. Açtım. iki yüz elmas. Kızıl artı. Yo iki yüz değil, yüz elliymiş. O zaman bir tane daha vereceksin herhalde. Vermeyeceğim mi? Yok vermedi. Kızıl artı kaç? Brawl Pass kostüm değil mi Kızıl artı? Nasıl bu kadar şey olabilir? Bakayım hızlıca. Bende artı mi varmış ayrıca, neyse. E, yüz elli elmas işte, niye bu kadar değerli gibi gösterdi bu, bana bunu? Neyse şuradan üç yüz waffle'ımızı da alalım. Ben buna pankek diyeceğim. Waffle demek hiç hoşuma gitmiyor. Pankeke de benziyor çünkü. Bana ne, ben waffle diyeceğim. Bana ne, bana ne? Bu ne? Ha, bunu daha bilmiyoruz. Yani bu hesaba göre. Kaç kupa kaybetmişim ya. Bundan açalım bir tane. Her şey bu video için açacağım şeyler. Neye gelecek? Daryl. Çok da iyi değil. Süper kullanımı var. Hadi bakalım. elli altın. Sprey. Yok bunu açmayacağım. iki yüz yapıp bunu açacağım.
Birazcık görevler bitireceğim belki. Ondan sonra bir şey diyeceğim de bu yeni şey nasıl bir şeymiş böyle ya. Çok iyi. İsmimi değiştirmek ücretsiz. iki bin yirmi dört altın falan var ya burada ya. Ben bir bakayım şunlara. Kostümleri falan neler var neler yok. Oo, bunlar da yoktu tabii ben en son oynadığımda. İki tane sarı. Destansı kötü. Ender kötü. Ve hoba. Gümüş de olduk. Altın olur muyuz acaba? Olamayız bence de. Aynen olamaz. Yarısını tamamladık en azından. Lil'de bir şey yok. Arti'yi de az önce çıkardık. Bazıda bir, bir şey yokmuş. Max'te Turbo Max çıktı. Cin'i seçtim yanlışlıkla. Cin'de bir şey yok. Mortis'te Gala Mortis var. Berry'de bir şey yok. Belle'de bir şey yok. Grom'da bir şey yok. Çoğunda yoktur. Edgar'da kesin bir şey var. Aynen öyle. Edgar'ın kupası fazla çünkü. Stu'da Superstar Stu var. Oo, Kelebek Piper'ımı özledim ben. Hiper şarj yok muydu o zaman? Oha. Vardır ya. Neyse. Stu'ya bakmıştık zaten. Frank'te bir şey yok. Emz'de Harajuku Emz vardı az önce gördüğümüz gibi. Bo'da Akıncı Bo var ama ben seçmemişim. Seçelim. Gus'ta izci Gus varmış. Ben seçmemişim. Hangisi daha iyi? Bu daha iyi bu arada. Domuz binicisi Carl daha iyi burada. Burada bir şey daha iyi değil. Fena değil. sekiz bitte güzel bir şey yok. Şimdi geldik asıl yerlere. Dynamike. Küflü Mike. Eskiden benim videolarım vardır Hanedan Mike ile, biliyorsunuzdur. Küflü Mike'ı çıkartıp sonra hesabı illallah etmişim. Rosa'da bir şey yok. Poco'da bir şey yoktur. Barley'de var. Barley'i hatırlıyorum. El Primo'da var. El Corazon. Brock'ta yoktu. Bull'da var. Viking Bull vardı. Şeyde zaten var. Squad Busters şeyle. Nita'da varmış. Koala Nita. Colt'ta da varmış. Rock, Rock Yıldız Colt. Hadi bakalım. O zaman bir tane Daryl'la oynayalım birazcık o zaman.
Gir baş aşağı şeyine. Ben bunu değiştirince ne oluyor? on beş savaş kazan. Savaş topu. on beş savaş kazan baş aşağı hesaplar. Bu ne? Bayağı şeyler varmış ama Brawl Pass özel onlar. Neyse hadi bakalım bir maç oynayalım, nasıl olacak acaba? Allah'ım inşallah güzel şeyler çıkar. Stranger Things'i ben izlemedim. Sadece oradaki canavar Fortnite'a gelen kostümlerden biliyorum. Bir gün te- mobilden Fortnite videosu çekmek isterim ama. Bu ne? Oyun başında hiper şarj yüzde elli doldurur. Yok. Mermi hızı artsın. Gel sen gel. Bayağıdır yoktum. Benim yirmi birleri kapmış. <laughs> Şöyle gidelim bir kutuya. Neredesiniz oğlum? O Shelly. Rosa'ya da alacağım. Shelly daha kötü. Hadi bakalım. Daryl'ın iki tane ultisi olduğu için ben ilk ultisini harcamayı bir mazeret olarak görmüyorum. Bence bir şey olmaz ilk ultisini harcamaktan. Önemli olan bütün ultilerini harcamayın ya. Onları anlamıyorum ben. Ama bak bir tane ulti yanında var mesela şu an, ne güzel. Neredesin? İlk maçı da kazanıyoruz. Bu normalde ana hesapta çok zor geliyordu bana. Sonra ismini de koyacağız bu hesabın. Ne varmış? En son ben Squad Buster şeyi falan eklemişim. Aha valla. Öldüm ki. Huh, şunu biraz yukarı aldım. Alışa sayısından yirmi tane aldım. Kupa. Devam diyelim, devam. Artı on beş diyor. iki yüz olsun. Şuradan beş kredi. bin yedi yüz altmış olacak. Dynamike'la da oynarız ya. Hünerlerimi göstereyim. <laughs> Ha o kadar eski değil ya. Dynamike'ın hiper şarjı var. Tamam, hiper şarjlar yok değilmiş yani. Ne bileyim. Eşyalar mı yoktu acaba? Yo. Dynamike'ın eşyası da vardı. Çok da eski değil mi? dört yüz elli üç gün yazıyordu en son ama girme tarihinde. Bayağı eskiydi yani. Etrafında beş ateş topu döner. Çok iyiymiş, tamam bu kalsın. Oy, kaç vuruyor bunlar? Güzel de vuruyor la. Bu kesin nerf yiyecek ama sonradan, biliyor musun? Güzel.
Şu toplarla kıralım şunları. Oy. Öldüm. Dördüncü olmuşumdur inşallah. Aynen öyle, çok iyi. Kaç oldu? yüz seksen dört. Aha. İki maç kazanırsam oluyor galiba. Neyse hadi oynamaya devam. Bu maçı da oynayalım, sonra ben bir bakayım hesaba birazcık daha. Ve rakipler güçlenmeye başladı, evet. Ama bende ünvan niye yok acaba? Hasar yüzde artı yirmi çok iyi. Bu hasarın yüzde artması falan bunlar çok iyi şey de. Bu topları ben seçmedim ki, bunlar niye var? Anlamadım gitti, neyse boşver. Nasıl öldüm la, ben kaçamadım mı? Ben ulti bastım sanki. Of ya. Sörcesini de açalım. Ender. Ne gelebilecekti ki zaten. Hadi bakalım. İlla bu, bu maçları Daryl'la oynadım diye şimdi karakter değiştiremiyorum ya. Üf, bu harita Daryl'da çok kötü ama. Hiç kimseye doğru düzgün vuram vuramıyorum. Saat kaç? Saat on bir olmuş. Of. On beşinci yüzde elli hiper şarj. Aa, maksimum sağ yok bu. Mermi hızı artsın. Hepsinden daha iyi. Colt bana vuracak. Ben de sana vuracağım. Ha, vurmadı. Olsun, yine de vuracağım. <laughs> Kesin birazdan birisi benim yanıma gelecek. Gelmemiş. Gelmeyecekmiş. Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Dandan çok iyi popon. Nasıl öldüm ben yine ya? Her türlü ben ölmeyi beş başarıyorum ya. Bunu açmama kaç elmas kaldı? sekiz elmas diyor. Ya Clancy o kadar da sarmaz. Ziggy'yi alacağım ben. <laughs> Bu bug hala duruyor mu ya? <laughs> Bibi gizemli değil mi? Seçemiyorum Bibi'yi. <laughs> O yüzden. <laughs> Neyse boş verin ya. Üf. Bu hesapta hiç giz- efsanevi yok mu? Yokmuş. Var sanıyordum.
Aynen bak, Dynamike'le oynayamıyorum. O yüzden ben baş aşağı değil de yat aşağı. <laughs> Normal hesaplaşma oynayacağım. Şu görevi de değiştireceğim. Bunu da savaş topu yapacağım. Daha iyi oldu. Dynamike'la hala eskisi kadar iyi oynuyor muymuşum acaba bilmiyorum. Bir de küflü Mike. Oha. Uzun zaman sonra ilk defa yüksek kupada oynuyorum. Çok yüksek değil de yine yüksek kupa ama. Hı, elim ayağıma dolaştı. Heh, öldü. Hele şükür. Bak şimdi. Hem onu alacağım hem de gideceğim. Dynamike skills. Ah. Tamam tamam. Hadi. Şöyle. Dur bekle. Hop şöyle. Direkt bu atlattım. Alalım şu ikisini. Birazcık. Aa, zıplayamadım. Öldü o. Bitti bu iş. Hala iyi oynuyorum bence. Bir maç daha kazanalım. Kaç? altı yüz altmış mı? Yuh. Kaç kupa düşürmüşsün beni? Supercell. Supercell. <laughs> İki maç daha kazanayım. Bitsin ara. İnşallah yani. Abo tamam, zorlaşıyor. Artık Dynamike'le oynamayayım. <laughs> Çok zorlaşmaya başladı. Bir maçta Piper'la oynayacağım. Hop hop. Dondurdum Reis'i. Ya buraya kaçma. Aa, ben arada kaldım. Peşimde geliyorlar. Aa! Bırak beni. Ya ama of ya. Ama Mehmet. Çok zordu. <laughs> Tamam, Dynamike'ı sal. Çok zormuş. Daha yeni alışmaya başladım Brawl Stars'a. Zaten bir düşünüyorum şey yapamam. Oba Piper. Kelebek Piper'ı çıkardığımda öyle sevinmiştim ki. O kadar abartılacak bir şey yoktu ama aslında yüz elli elmas falandı. Hala öyledir zaten de. Oo, amuda kalkan Mina. Mina'yı hiç sevmiyorum ama hiç güzel karakter. Abi bir de yanımda ya.
Neyse. Alayım bari kutuyu, ne yapayım. Oh. Mini hadi bay bay. Yoksa sen, sen, sen bana... Ya öldürseydim bari. Çok zor. Oynayamıyorum. İlla kolay karakter mi almam lazım? Max. Max'le çok iyiydim ben mesela. Bir tane aksesuar alayım şöyle. Bakalım hala o kadar iyi oynuyor muyum şu Max'le? Ben direkt oyunu unuttum ya. Clash Royale oynuyor oynaya burada kötüleşmişim. İki oyunda da aynı anda iyi olmak çok zor. Jinx miyim ben ya? O kimdi ya? <laughs> Nasıl ismin nasıl okunduğunu unuttum arkadaşlar. Give me the Hog Rider. Hog Rider. Boş yere mi bastım acaba aksesuar şimdi? Orada birisi var. Gel buraya, gel buraya. Bak şimdi Max Skills. Eskiden hala var mı bilmiyorum ama böyle Max'i böyle böyle dodge atmak çok hava havliydi. Bir şey deneyeceğim. Bakalım ne kadar hızlıyım. Gerçekten hızlıyım ha. Oo. Bitti. Biraz odaklandım, o yüzden konuşamadım. Bir tane maç kaldı. O iki yüz oldu, dur. Açalım iki yüzlükten bir tane. Hadi bakalım. Ne geliyor? Rico. Mermi yüzde iki yüz daha fazla seker. Oha. Bu ne? Stu. Süper kullanımı bir saldırı hasarı. Menzili. Mermi menzili. Griff de geldi. Aa, fazladan bir şey vermiyor muydu bu? yirmi yedi elmas versem mi acaba ya? Yok, çok saçma, niye vereyim? <laughs> Hadi bakalım son maç. Bu maçtan sonra star de birazcık açıp sonra bırakacağız. Ziggy'yi açarız belki. Son maçta da. Bilmiyorum, bakarız. Oha ya. yüz elli kupalı hesapta giriyorum. Karşıma gelen rakiplere bak. Give me the Hog Rider. Hog Rider.
Sen yokken ben ne gündüz ne ay var ne Ya ama nasıl kaçayım ya? Artık salın beni ya. Ne istiyorsunuz benden? Dynamite'la oynayacağım. İnat ettim. On maçı kazanacağım. Duydunuz mu beni? Duydunuz mu? Niye dokunan bana dokunuşmuştur. Allah belanı, konuşamıyorum. YouTuber var karşımızda Code Angel diye. Nerede o Code Angel? Burada mısın? Aa vallahi burada Code Angel. Ben onu saldırmam aga. Fuat abi. Fuat. Şöyle alalım kutuyu. Kedicik. Yürü git lan. Manyak kedi. Gariba yani. Hop şöyle. Hop şöyle. Hop. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yürü git. Manyak. Birisi beni izliyor bu arada. Kim lan? Kim lan o sapık? Kim lan beni izliyor? Arkadaşlarıma baksana. Hiç yeni giren bir arkadaş yok ya. Şuna bak. Alpo dört yüz otuz bir gün önce, dört yüz seksen altı, dört yüz otuz yedi, dört yüz seksen altı, yüz altmış yedi, elli iki, dört yüz on altı. Bu Relax kim ya? En çok kupalı ve hiç girmeyen. Dayı biliyorum zaten. Onun hesabı fena değil. Hadi artık bak, bu maçı kazanalım, bitsin şu olay. Kazanamıyorum bak, kit. Atlamayın benim üstüme lütfen, deliriyorum. Bu sefer galiba bir YouTuber yok. Hmm. Abi zıplamayı unutmuşum. Dur bir dakika. <laughs> Dondurdum da bir işe yaramadı. <laughs> Ya ne oldu? Şu an kendimi Barış Bra gibi hissediyorum. Hop bak şöyle. Oo yük var orada. Orası yük dolu. Ben oraya giderim aga. Ne diyor oğlum?
Aa! Hiç vuramadım biliyor musun? Hiç. İkinci oldum, neyse boşver. Kazanmış sayılıyor muyum? Nasip de varsa o kadar. Oy güzel. on kredi. Ay elmas. Ender. Süper Ender. Hazır mısınız? Ve Ziggy geldi. Ziggy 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 Ziggy. O ben Bibi açmak istiyordum. <laughs> Clancy açmayı bırakamıyor muyuz ya? O kadar uzun süre geçmiş ki değiştirme hakkı gitmiş. Artık Clancy de eski karaktere dönmüş. Yok beş maç daha oynamam. Neyse. Ama bir maç oynarım aslında ya. Oynayayım mı? Yok oynamayacağım. Neyse daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu şöyle yapayım. Bir borcum vardı. Gulu. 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 Lu. Hatice. Gul. Gulu. Gul. Gulu. Hatice. Birisine karşı sözümü tutmuş oldum. Neyse daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone. Bu arada videonun başında açtığım şey neydi? Eee kumbara. Ben hiçbir kulüpte değilim ki. Neyse. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.